Biz bugün Ankara'ya taşınmıştık. O yüzden birlikte kombinimi yapacağız şimdi. Dolabım böyle alttan üstte. Top ne alaka bilmiyorum. Adam böyle. Ne güzel bence. Detaylı detaylı onu o çekeceğim. İnşallah. Aa, şu an evin işleri falan olduğu için çok video çekemedim. Yani hem de hastaydım. Ama hiç video çekemediğim için üç videom olduğu için hastayım ama çekeceğiz. Şu an hadi gelin birlikte kombinimi seçelim. Şöyle üstüme mor bir şey giymeyi düşünüyorum. Böyle bir unicornlu. Şu, şu anlık bir şurada dursun. Şöyle bir şeyim var ama bunu giymeyeceğim. Bisiklet sürmeye gittim. Altıma ne giysem, ne giysem? Etek giymeyeceğim. Şort falan olur ya da tight. Hava soğuk olur diye ben tight giymeyi tercih ederim. Şuradan bir tight alayım. Böyle bir uzun bir tight aldım siyah. Evet. Şimdilik şöyle bir siyah şortum var. Ay, taytım var. Ay, onu giyeceğim. Altıma bir de şöyle bir mor askım var. Bu. Hmm. Bisiklet sürmeye gideceğimiz için klasik giyiniyorum. Böyle kombin. Ve böyle aşağı şöyle yani. Evet. Bir de bir dakika hemen geleceğim. Ay, göremiyorlar. Için. Neyse hemen devam edelim.
Şu internetçiye yazsana be. İnternetçiye yazsana be. Çek, ünite çekmeceleri.
Evet, altıma da böyle beyaz bir çorap giyeceğim. Altıma da beyaz spor ayakkabı giyeceğim. Kombinimiz bu kadardı. Bir dakika daha bu kadar değil. Yanlış söyledim. Şöyle bir el kremi. Parfüm sıkacağım. Boynumda zaten şöyle bir kolye var. Bir de bir dakika. Şunu alacağım yanıma. Böyle bir mor tatlış gloss kullanacağım. Zaten dudağım gloss gibi. <laughs> Evet, bu kadardı. Takımlarım yani giyeceklerim. Sizi çok seviyorum. Ara sıra videolar da gelecek. Bay bay.